Dün öğle saatlerinde nasıl başladı, neler konuştu? Emrullah, dün bu görüntüler sırasında e, sosyal medyaya yansıdığında alttaki yorumlara baktık. Hep şöyle bir şey var, tabii görünürü görüyoruz.
Hı hı.
E, masaların üstünde ve çekmecelerde hiçbir şey kalmamış. E, bütün her şeyi çekip alıp götürmüşler. Geriye ne kaldı, ellerine ne geçti gibi.
Hı hı.
Ama sen açıklama getirdin. Zaten e, uzun süredir alacaklarını aldılar.
Şimdi zaten devletin elinde var. Orada bir çek edecek.
Devletin elinde var.
Devletin elinde bunların birçoğu var zaten. Şimdi burada mesela hani şu görüntüleri bazıları şey olarak görebilir. Yani ya işte boş bir görüntüymüş gibi algılayabilirler. Ama mesela oradaki e, küçük böyle not kağıtlarına kadar polis her şeyi orada bakıyor, bunları alıyor. Niçin alıyor? Çünkü daha sonrasında bir takım hesaplarda o, o yazıya benzer bir eşleştirme çıkacak mıdır, çıkmayacak mıdır? Ya da mesela az önceki görüntüde gördük, işte bir kalem kutusu içine bakıyor. Kalem kutusunun içerisinde bazen şeyler olabiliyor, U S B'ler oluyor.
Evet, evet, U S B.
Şimdi orada bulduğu bütün U S B'ler zaten dijital materyaldir.
U S B.
Dediğimiz gibi ondaki iz asla silinmiyor. Onları alacaklar, inceleyecekler. O U S B, o U S B ne kadar kullanılmış, ne görüntüleri yüklenmiş, ne yapmışlar, hangi işlemler yapmışlar onun üzerinde. Bunların da bütün hepsini aynı şekilde bulacaklar. Çünkü her türlü bilgiyi hani ne kadar tırnak içerisinde silseler bile kendileri için bir yerde bir yerde yedeklemeleri gerekecek.
Kaçış yok.
Çünkü bir takım hesaplar söz konusu olacak kendileri için de.
Hesap vermek için.
Hesap vermek için kendileri için de bilmesi gerekecektir.
Tabii.
Hani bu paralar, hani para trafiği kendileriyle alakalı, hani ne girdi ne çıktı aslında onlar için hani önemli bir şey yani bu. Bunlar için hani doğal olarak o U S B'lerinde de hepsi polis tarafından incelenecek ya da orada gördükleri küçük kağıtlar oluyor, not kağıtları oluyor.
Be-
O not kağıtlara kadar gördüğünüz gibi hepsi, hepsi alınmış durumda.
böyle baskınlar habersizce yapılıyor değil mi? Yani bu-, bunlar beklemiyorlar e, mali şube ve vergi müfettişleri ve
Hı hı. Şimdi bakın bak mesela şurada kaç
Poşetler,
gelecek diye.
tane, evet, kırmızı poşetlerin hepsi şu siyah poşete
kırmızı poşetler.
Mühürlü değil mi bunlar?
dahil olmak üzere tabii onları mühürlüyorlar. Bunların bütün hepsi alınacak şeylerdir. Bunların bütün hepsi incelemeye gidecek. Kim, kimisi vergi dairesi tarafından incelenecek. Kimisine de baktığımız zaman da e, siber polisleri tarafından inceleme altına alınacak materyallerden bahsediyoruz.
Alınacak
Şimdi bu kadar şeyde polis mutlaka emin olun ki hani e, samanlıkta belki iğne aramak gibi olacak ama o iğneye dair mutlaka izler bulacaklardır.
bir şey bulur.
Peki sen biraz önce söyledin, dedin ki Dilan'ın hiçbir şeyden haberi olmayabilir dedin. Bir seyircimiz diyor ki Dilan Engin on beş yaşından beri beraberler. Dilan'ın bir şey bilmemesine imkan yok demiş.
Şöyle, şöyle Dilan Polat da bu gelen paranın belki Engin Polat söylediyse hani bir takım birileriyle iş yaptığı çerçevesinde bunu söylemiş olabilir. Ama bu sistemi bilemez. Yani ben bu sistem, evet bu sistem çok komplike bir sistemdir.
Çok karışık bir sistem.
Bu sistemi Engin Polat bile tam olarak hakim değildir.
Emrullah zaten
Sadece bu e, sisteme hakim olacak kişi varsa yanındaki finans bölümünde çalışan ve bunları finans anlamında e, sistemi kuran, destek kuran, dışarıdan aldıkları hizmetler çerçevesinde bu kişiler bu kadar yapıyı bilir.
destek veren.
Tam olarak neye hizmet ettiklerini aslında bilmiyorlar. Sadece gelen bir para var, bir parçasını biliyor.
Engin Polat'ın Engin Polat'ın eğer ki MASAK raporlarında belirtildiği gibi bir kara para ve bahisten geliyorsa mutlaka bunu biliyordur.
Biliyordur.
Ama bu para hani e, içeri girdiğini biliyordur ama geçmişini bilemez.
Yani o para oraya gelinceye kadar kimlerden geldi, nasıl böyle bir geldi onları belki bilmeyebilir.
Mazisini bilmiyor.
Bu yapısal olarak bunları bilmeyebilir. Ama onun dışında Engin Polat tabii ki bu paranın kaynağının ne olduğunu, ne bittiğini, bunların bütün hepsini biliyordur yani.
Dilan biliyor mudur bilmiyor mudur bilmiyoruz ama Dilan kaç şubesi, kaç şubelerinin olduğunu bile bilmiyor.
Sadece
Ee, eşine soruyor, eşi de bilmiyor. Hatta şöyle bir espri dönüyor aralarında. Çok şube, çok şükür. İzleyelim.
Engin şimdi kaç şube oldu?
Allah bilir aşk. Allah bilir.
Yazacağım buraya kaçıncı şube?
Yani aslında Allah bilir derken şöyle bilgisayarımın başına oturmam lazım. Yani o kadar işimize gücümüze hakimiz tabii de şu an aklımda değil. Bilgisayarın başına oturup tuşa basmam lazım, bakmam lazım. O yüzden hatırlamıyorum.
Çok şükür yazayım o zaman.
Yani öyle yaz. Tam bir sayı verme. Tam bir sayı verme. Çok şükür yaz. Aynen.
Evet, belki işler o kadar büyüdü, para o kadar yüksek geliyor ki nerede kaç şube, ondan sonra onlar kimlere verildi, nasıl bir ağ kuruldu.
Emrullah. Yani şaka değil bu, bu gerçek yani.
Evet, gerçek. Avukatla konuşmasında da öyleydi zaten.
Aralarındaki diyalog.
şimdi bu kadar çok şube açmasının zaten nedeni de budur. Şimdi bahsediyoruz, geçen de söyledim. İnsanlar mesela şey söylüyor işte, peki diyor bu parayı nasıl aklayacaklar? Nasıl aklıyorlardır? Hmm. Şimdi örnek olarak söylüyoruz. Farz edelim güzel şubesi bir işlem yapıyorlar. İşlem işte yine geçen söylemiş, botoks üç bin lira. Şimdi günde bu şubelerden dersin ki normal koşullarda bin botoks yapılıyordur. Ama sen bunu e, gösteriyorsundur dört bin botoks işlem yapıldı. Ve dört bin botoksun parasını sisteme sokarsın. Aynı şekilde şeyden gelecek o dört naylon fatura şirketinden bahsettik ya. Oradan da bu sefer şirketin giderini gösterirsin ve o parayı da tamamen sisteme sokmuş olursun. Yani geçen yine örnek vermek için söyleyeceğim, işte yüz milyon liradır. Bu şirketlerin tamamının kazandığıdır. Ama senin baktığın zaman giderin çok fazla gözükmüyordur. Çünkü kara parayı içeri soktuğun için. Bu sefer ne yapacaksın? Onların hepsinin vergisini devlete ödemen gerekecek. Ödememek için de ne yapıyorsun? İşte yüz milyon liralık bir e, yılda ciro yaptıysan diyorsun ki ben sahte faturaları içeri sokuyorsun.
İşte.
doksan sekiz milyon liralık bir masraf yaptım. iki milyon lira kazandım diyorsun devlete. iki milyon liranın vergisini veriyorsun. İşte şimdi bunların bütün hepsi bu yapıda ortaya çıkacağı için.
Evet. Bu arada galiba o franchising denilen e, bayilik işinde iki milyon T L'ye falan veriyorlardı.
Parayı veriyorsun, bayiliği alıyorsun.
Bayili, bayili alıyorsun. Peki dünkü yayınımızda da gazeteci Murat Ağırel programımıza bağlandı Halk T V'den ve isim vermeden bazı sosyal medya fenomenlerinin de özellikle kozmetik işinde bir anda büyüyenlerin de inceleme altında olduğundan on kişilik bir liste üzerinde yoğunlaştığını MASAK'ın söyledi.
Hı hı.